Bu anonsun başlığı konuşan ayna geliyor. Haydi kızlar yine iyisiniz. Şimdi güzellik başa bela. Biliyorsunuz kızların sürekli güzel olması gerekiyor. Sürekli. Birkaç dakika güzel olmaktan vazgeçerlerse hayatlarının sonu olur. Veya biz erkeklerin onları asla güzel değillerken görmemizi istemiyorlar. Şimdi her gün çıkan bir şeyle daha güzel olma peşlerinde olan kızlara kolaylıklar sağlanıyor. Son numara ise dudak uçuklatacak türden. Nedir biliyor musunuz? Konuşan ayna geliyormuş. Hani masallarda gördüğünüz böyle prensesin karşısına geçip ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı? Tarzı bir şey. Teknoloji bu kadar ilerlediyse yapay zekadır filan fıstıktır ha, bu da çıkıverseydi artık yani. Hemen bir bakacağız detaylarda neler var. Konuşan ayna aslında nedir? Bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar teknoloji en sonunda iyi bir noktaya da gelip orada park etti. Nedir biliyor musunuz? Konuşan ayna diye bir şey çıkardılar. Siz karşısına geçiyorsunuz ve aynaya bağlı bir web kamera sizi minnacık bir şekilde görüyor ve ona direkt olarak yöneltiyorsunuz. Ayna ayna klasik, orada zorlanmazsınız. Ayna ayna. Söyle bana benden güzeli var mı? Ki yıllar evvelde ne ya falan diyebilirdin. Şu anda bu ne var yani falan olursun. Yani bir nevi Google'un ekran tarayıcısından kendini tarattırıp bakıyorsun. Çok basit. Bakalım detaylarda neler yatmakta. Söyledikten sonra ayna sizi algılıyor ve direkt olarak oradan ileri sizi analiz edip bakıyor ki sizden güzeli var mı? Riske gel. Yani bu kadar inanılmaz kızların fink attığı Instagram'da şurada burada keşfetten geçilmezken bu ne gönlü bolluk. Şu an ben yapamam bu yakışıklılığımla. Ayna ayna baksana benim gibi hayatta yapacak bir şey değil yani. Öyle şeyler çıkar ki Sean Connery'den bir tutarlar abi, Tarkan'dan çıkarlar. Bunalıma girersin yani. Niye böyle bir şey çıkardılar onu da anlamış değiliz. Bakalım başka ne var. Şimdi en güzeli sen misin değil misin diye bakıyorsun. Artı değilsen de kaçıncı sırada olduğunu öğreniyorsun. O da yoksa ne yapman gerektiğini anlatıyor ayna. Yazdın bir çıktın ooo, hani Google'a bir şey yazarsın da 16 milyar bir şey çıkarır ya, artık arada bul orada. Tamam anladık, birinci değilsin anladım. Peki kaçıncıyım peki? Oho o da değil. Bir listede de yoksun. Bari ne yapmam gerektiğini söyle, nasıl girebilirim? Ayna o konuda yardımcı oluyormuş ama.
Hangi filtreleri kullanmalısın, makyajda ne yönde, hangi botoksçu aşağıda çıkıyor yani. Herhalde çıkıyordur diye düşünüyorum, yoksa o da yoksa ayvayı yedik. Şimdi uzmanlar şöyle de bir kolaylık sağlamış. Ayna karşısına sabah sabah kalkar kalkmaz çıkma demiş. Bir elini yüzünü yıka, yani kullanma kılavuzuna yazanlar elini yüzünü bir yıka, güzel bir makyaj yap, yapabildiğin kadarıyla yap, ne kadar elinden geliyorsa yap demiş. Baktın ki olmuyor mu? O zaman aşağıya biz gratisin linkini koyacağız. Gratis firması da şey demiş, merak etmesin hanımlar, bu konuda yardımcı oluruz. Öyle ürünlerimiz var ki öyle böyle değil. Sonuçta biz erkeklerin asla bu konulara ihtiyacı olmuyor. En azından bir kirli sakalla çık tur bindirirsin kankalarına. Ama kızlar öyle değil işte arkadaşlar. Kızlar hep güzel, hep güzel, hep daha da güzel olma peşindeler. Niye biliyor musun? Çünkü sürekli güzel bir kız çıkıyor. O kız güzel, bu kız güzel, sen de güzelsin ama hangisinden daha güzelim hep aklında bir soru işareti. O yüzden yapman gereken bence bu aynaya dokunma. Ne yap biliyor musun? Seni seven birisine hayatım güzel miyim demen yeterli. Öyle şeyler duyarsın ki ayna da neymiş dersin. Benden sana tavsiye.